Arkadaşlar herkese merhaba. Ankara Çankaya Ayrancı'daki antika pazarındayız. Gördüğünüz gibi müthiş bir kalabalık var. Burada 200'den fazla tezgah açılmış durumda. Gece yarısından itibaren tezgahlar kurulmaya başlanıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin çeşitli illerinden buraya tezgah açmak için gelen antikacılar var. Onun bilgisini verelim arkadaşlar. Burada çok sayıda bin bir çeşitli antika ürün bulabilirsiniz. Her bütçeye uygun burada antika ürün bulabiliyorsunuz. Diğer malzeme de bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar burası Anadolu Antikacıları Kültür ve Yaşatma Derneği tarafından o derneğin organizasyonuyla kuruluyor. Biraz önce dernek başkanımız Şükrü Sarı ile görüştüm. Dernek ve bu pazar hakkında bilgi aldım. Bu pazar her ayın ilk pazarı kuruluyor. Burası Çankaya Belediyesi'ne ait bir halk pazarı arkadaşlar. Burası her ay bir defa açılıyor. Ankara'da bu dernek tarafından kurulan bir pazar daha var. Ümitköy Çayyolu Semt Pazarı'nda kuruluyor. O da her ayın 3. pazarı açılıyor. Gördüğünüz gibi müthiş bir kalabalık var. Şöyle elimde de bir broşür var. Hemen onu da göstereyim. Merhaba abi. Bu tarihlerde bu pazar açık oluyor arkadaşlar. Şöyle bu tarihlerde bu pazar açık oluyor. Her ay bir sefer kuruluyor arkadaşlar. Ayrancı'da bir sefer. Ümitköy Çayyolu'nda bir sefer.
Pazarda çok sayıda çeşitli ürün var. Gördüğünüz gibi burada İstanbul'dan gelip pazar açan Fevzi abimiz var. Fevzi abi kolay gelsin.
Mutlaka bekliyorum.
İnşallah abi. Fevzi abimiz İstanbul'dan geliyor.
Bomba, bomba haberler de yapacağız.
İnşallah. Gördüğünüz gibi şurada uçak grubu var.
Olay yaratacak eserler var elimde.
Bu pazarda çok nadir eserler, antika grubu bulabiliyorsunuz. Fincan takımları gördüğünüz gibi, para koleksiyonu, alkol koleksiyonu. Şurada plaklar var. Oldukça yoğun. İğne atsanız yere düşmeyecek tarzda. Şurada da. Burada eski kaset koleksiyonu var. Para koleksiyonu. İşte böyle eski paralar. Eskinin 20 TL'si, 1 TL'si. Arkadaşlar bu pazar sabahın erken saatlerinde kuruluyor. Daha doğrusu gece yarısından itibaren kuruluyor. İnsanlar 6-7 gibi gelmeye başlıyor vatandaşlar. Gece geç saatlere kadar da açık kalıyor. Yani tezgahtaki satıcıların canı ne zaman isterse o zaman tezgahı kapatıyor. Gördüğünüz gibi burada eski tesbihler, para koleksiyonu. Ne ararsanız var. Şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Şu ileride de yemek yiyebileceğiniz alanlar mevcut. Şöyle kitap. Burada eski tarihli kitaplar da var. Tekrar hatırlatalım. Çok nadir eserleri, antika eşyaları burada bulabilirsiniz. Şöyle tekrar gösterelim.
Ayrancı'da her ayın ilk pazarı Ayrancı'ya kuruluyor. Her ayın üçüncü pazarı ise Ümitköy Çay yolunda kuruluyor arkadaşlar. Burası. Bu pazar. Müthiş bir yer gerçekten. Yine atsanız düşmeyecek şekilde. Şurada gördüğünüz gibi gazoz maden suyu koleksiyonu da var. Şöyle çok güzel eserler var. Görüyorsunuz pick-up'ları, radyoları. Arkadaşlar çok düzenli bir pazar. Temiz. Her şey düzenli, düzgün, yerli yerinde. Şöyle tekrar göstereyim. Burada şu anda binlerce kişi aynı anda pazara geziyor. Müthiş bir kalabalık var. Bu pazarla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım. Kuruluş aşamasından akşam tezgahın kapanma sürecine kadar. Onun için takipte kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.